Merhabalar, ben Vasfiye Abla. T S N ölçümlerine göre T R T bir'de yayınlanan Diriliş Ertuğrul adlı dizi hem tüm kişiler hem de A B'de birinci sırada yer aldı. Star'da yayınlanan Kara Sevda tüm kişilerde üçüncü, A B'de iki basamak yükselerek dördüncü oldu. Fox'ta yayınlanan No üç yüz dokuz adlı dizi hem tüm kişilerde iki basamak yükselerek beşinci, A B'de bir basamak gerileyerek dokuzuncu sırada yer aldı. Kanal T'nin dizisi, Evlat Kokusu tüm kişilerde bir basamak gerileyerek dokuzuncu, A B'de iki basamak gerileyerek altıncı oldu. A T V'de yayınlanan Bu Şehir Arkandan Gelecek adlı dizi tüm kişilerde iki basamak gerileyerek on yedinci olurken, A B'de üç basamak gerileyerek dokuzuncu sırada yer aldı. yirmi iki Mart Çarşamba rating tablosu için tıklayın. Etiketler rating yirmi üç Mart iki bin on yedi Perşembe, on sıfır sıfır.